Sağ olsun Mustafa Başkanımız, Belediye Başkanımız Mustafa Tutuk. Bir telefonumuzda hemen dedi, tırlar dedi benden dedi. Bugün bir tırın da maliyeti altı bin lira arkadaşlar. Yani bizim gönderdiğimiz, göndereceğimiz ürün de, malzeme de yüz elli milyar tutarında bir ürün. Ama bunun devamını getireceğiz. Bırakmayacağız yani. E, Manavgat'a gönderdik. İşte e, şeye göndereceğiz. Yani e, bölge İzmir tarafına göndereceğiz.
Tabii tabii.
Hangi nerede sıkıntı yaşanıyorsa oradaki oda başkanlarıyla Manavgat bir de şey işte e, irtibatlı.
Şu an en çok ağırlık Manavgat olduğu için Manavgat'a gönderiyoruz. Öbür taraflardan da dediğim gibi irtibatlıyız. Onlara da göndereceğiz.
Şu anda orada hayvanın otlayacağı hiçbir şey kalmadı. E, yem de gönderiyoruz. Yani e, şey dediğimiz e, makine sanayi yemleri yok mu satılan? Onlardan da şimdi e, büyük ihtimalle Güleç kardeşler de gönderecekler.
Göndereceğiz, evet.
E, Kurtköy muhtarımı, Akköy, e, Güneyköy muhtarım da yem verecek. İşte yani bütün muhtarlıklar devrede şu anda.
Evet.
Topluyorlar. Sugören Köyü, Seyfi Başkan, e, Kooperatif Başkanı yüz balya hazırlamışlar e, alanda.
Bizim Altınova, Altınova bölgemizde on üç köyümüz var. Çiftlikköy'de dokuz köyümüz var. Toplamda yirmi iki köyümüz var bizim. Bana bağlı olan odada yirmi iki köyde yardım ediyor. Yüreğimiz, kalbimiz onlarla beraber. Acıları acılarımız.
E, Manavgat Oda Başkanımı aradım. Ağlayarak. Köylerinin yandığını, kırk tane köyünün yandığını.
Evet.
E, ağlamaktan konuşamıyordu. O yüzden nasıl yaparız dedik. Çocuklar bir beş dakika müsaade edebilir miyiz? Duyarlı çiftçilerimiz hemen köylerden arayarak bizi, biz de tabii teşkil mesai kuraraktan bölgemize yem bitkisi, yonca, yulaf, arpa, yem çuvalları, e, saman, üç tane tır hazırlıyoruz.
Evet. Evet.
Manavgat Ziraat Odası'na teslim edeceğiz.
Evet.
İnşallah yangın biter. Şimdi görüştüm, bitmiyor, devam ediyor.